Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcılığı resmi açıklama yaptı. Hakim ve savcılarına yönelik tehditlere son verilmesi çağrısında bulunarak bu tür tehditlerin mahkemeye karşı suç teşkil edebileceğini söyledi. Bakın kim tehdit ediyor? Amerika ve İsrail. İşte şöyle olursa böyle olur, şöyle olursa şöyle olur falan. Mahkemeyi tehdit ediyor. Bakınız. Hani mahkemeler özgürdü bilmem ne. Geç bunları ya. Biz yıllardır her gün mahkemelerdeyiz. Ama bugün sabah gene mahkemedeydim. Geç bu hikayeleri ya. Ne özgürlüğü ya. Bağımsız yargıymış bilmem neymiş. Yani Türkiye'de zaten bağımsız yargı yok da. Bugünkü mahkeme size bir anlatsam yani bu hakim mi bakkal mı dersiniz yani. Vallahi yani. Talimat aldığı besbelli, verdiği karar o kadar yanlış ki üst mahkemeden döndü zaten. Mahkeme iptal etti verdiği kararı. Çünkü tam saçmalamış yani. Besbelli. Yani bir insan bu kadar aptal olamaz. Bu kadar bilgisiz bir hakim olamaz. Bu olsa olsa talimat. Başka bir izahı yok. Ve şimdi bakın uluslararası mahkemeler bile tehdit ediliyor. Tabii onu tehdit eden böyle bir istihbaratçı bilmem iki tane emniyet müdürü falan değil. Onlar tehdit eden uluslararası mahkemeyi de tehdit eden büyük devletler. Amerika'sı filan, Avrupa, İsrail. Bakın savcı, Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısı, bu tarihi bir açıklamadır. Diyor ki tehdit altındayız. Kim tehdit ediyor? İsrail, Avrupa, Amerika. Konu Filistin yani. Bu konuda tehdit altındayız diyor. Yani ceza verilecek Netanyahu'ya tutuklama gibi bir hüküm verilebilir. Tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edebilir savcı. Ha böyle bir şey zaten hani gerçekleşeceğinden değil. Ama yani böyle bir karar çıkmış olur ve mesela Putin'le ilgili böyle bir karar var. Tutuklama kararı var. Mesela Putin o yüzden e, Avrupa'ya gidemiyor, Amerika'ya gidemiyor. Yani kriz olmasın, yoksa kimse onu tutuklayamaz da yani kriz olmasın.
Şimdi aynısı Netanyahu için yapılmaya çalışılıyor ama bakın özgür, demokrat Avrupa, Amerika savcıyı tehdit ediyormuş. Ee, bu e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tarihinde bir ilk. Savcı alenen tehdit altındayız diyor. Bu bir ilk. Daha evvel hiç böyle bir şey olmamış.